Merhabalar, ben Alperen Aydın. Bugün sizlere 2022 yılında tasarladığım Uçuş Rezervasyon Sistemi isimli mini projenin sunumunu göstermek için buradayım. Projeyi başlattım. Şu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Dediğim gibi bu bir mini proje. Herhangi bir veri tabanına bağlı değil. Büyük işlevleri yok. Yalnızca benim Windows Form uygulaması yapmayı öğrenmeye çalıştığım sıralarda yaptığım mini projelerden bir tanesi. Burada uçuş bilgileri, yolcu bilgileri isimli iki tane group box var. Öncelikle nereden nereye gideceğimizi seçeceğiz. Örneğin Elazığ'dan diyelim, Adana'ya gidelim. Ne zaman gideceğimizi seçeceğiz buradan. 2023 yılında 23 Mart'ta diyelim. Örneğin 12.20 olsun. Alperen Aydın. Rastgele bir TC kimlik numarası, rastgele bir de telefon numarası yazalım. Kaydet dediğimiz zaman yolcu kaydı başarıyla gerçekleşti diyor ve aşağıya rotasını, tarihini, saat, yolcu bilgisi, ad soyad, TC, telefon gibi bilgileri aşağıya yazıyor. Örneğin bir de dönüş bileti alalım. Buraya tıkladığımız zaman nereden nereye yazan group box'ların yerleri değişiyor. Dönüş bileti de 23 Mart değil 24 Mart olsun. Da akşam 20.00'da olsun. Yine kaydet dediğim zaman yine yolcu kaydı başarıyla gerçekleşti diye bir message box veriyor. Bu sefer de rotası ters bir şekilde burada yazıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Proje dosyalarının linkini açıklamadaki GitHub. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Proje dosyalarının linkini açıklamadaki GitHub profilimden bulabilirsiniz.